Arkadaşlar herkese selam. Bugün üçümüz Burak, Pınar, ben Bolu'ya gezmeye geldik. Bir vlog çekmeden dönmeyelim dedik. Bugün Abant Gölü'ndeyiz. Abant Gölü Mudurnu ilçesine bağlı bir heyelan set gölü olarak geçiyor. Burası merkeze otuz beş kilometre, yükseklik rakımı da bin üç yüz elli metredir. Bakalım burada biraz zaman geçireceğiz. İnsanları çekeceğiz. Kayak yapanlar var, onları çekeceğiz. İnşallah güzel bir görüntüler alırız. Şimdiden görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi insanlar kaymaya devam ediyor.
Arkadaşlar şimdi buraya insanlar kendileri malzemelerini evden simidini, poşetini, tepsisini almış.
Aynen.
Bu arada mikrofonumu açtın değil mi? Almışlar, şuraya gösterir misin?
Şurayı göster.
Yukarıya. Bak insanlar orada aşağıya doğru kay- <laughs> kayıyorlar.
İnsanlar ay, ay, düştü, düştü.
Çok güzel.
Arkadaşlar tabii ki de ben bunu yapamam.
Şöyle.
Yani ben daha önce hayatımda hiç kayak tatiline falan da gitmedim.
Çok fazla çok güzel kar var.
Allah'ın belası başladı, başladı.
<laughs>
Atma. At, atma.
Arkadaşlar şöyle gölü de al. Çok güzel.
Çok güzel bir hava hakim. Arkadaşımla bizi çek.
Abi keşke İstanbul'da da böyle olsa hava.
Abant Gölü'ne geldik arkadaşlar. Hani yani gerçekten Bolu'nun ee, bu kadar güzel bir şehir olduğunu bilmiyordum. Çok küçük bir şehir. Çok küçük bir ee, belde.
<laughs>
Ama hani e, yaşayan insanı da güzel. Bu zamana kadar kötü bir şey görmedim. Burak daha çok geldi.
Evet, ben altı yedi kere minimum geldim.
Geldi.
Her geldiğimde böyle yani her geldiğimde mutlaka zaten şu an bulunduğumuz noktaya ben uğruyorum. Çünkü buranın havası inanılmaz temiz. E, İstanbul'a kıyasla da Bolu merkeze kıyasla da arada bayağı bir hava temizliği olarak fark var. E, ya, yok bakıyorlar.
Yani iyi bakıyorlar Bolu'ya. Bolu'ya iyi bakıyorlar.
Yani şu anda mesela zaten bu kar olmamış hali Bolu'da. Yani bu şu an buralılar buna kar demez. Ha bizim gibi İstanbullu masumlar kar diyor bunlara.
Aynen. Tabii canım, yerde kar gördüğümüz için.
Buraya normalde yaklaşık iki, iki buçuk, üç metre kadar minimum bir kar e, santimini buluyor.
Aynen. İnşallah Şubat e, ortası gibi de gelmek istiyoruz.
Çok şiddetli yağış alıyor.
Şubat ortası gibi.
Şubat sonu, Şubat ortası gibi tekrar bir, bir tur daha ayarlayıp arkadaşlarımızla birlikte farklı bir organizasyon daha yapmak istiyoruz.
Aynen.
Bu sefer konaklama yerimizi de değiştiririz.
Aynen. Aynen. Beraber e, kalırız.
Farklı bir yer görmüş oluruz.
Ve karlı olarak
Bir dahaki geldiğimizde de şeye, bugün çok fazla vaktimiz yok. Ee, Gölcük Milli Parkı'na.
aynen.
Orası da çok güzel.
Aynen. Yedi göllere e, gitmek isteriz.
En son hatta Yedi Göller.
<laughs>
En son hatta Arda var ya, futbolcumuz, milli gururumuz, Real Arda Güler postunu attığı yer aslında orası.
Evet. Arda Turan, Arda Güler. Aynen, aynen. Arda Güler de Bolulu. Ee, böyle de bir bilgi verelim.
Arda Güler Bolulu. Şey, anneannesi dedesi Mudurnu tarafında ikamet ediyor.
Ee, aynen. Biz yani böyle bilgiler veririz. Çok e, böyle şeyler araştırırız Fenerbahçeli olduğumuz için.
Evet, yani sporla da aramız iyidir.
Aynen, iyidir.
Orada şimdi çocuklar için de sömestrda da çok iyi. Onlar da stres atıyorlar, geliyorlar.
Evet. Mesela e, arkadaşlarımız var, e, küçük çocukları var.
E, onları getirmesini tavsiye ediyoruz Tuğçe'nin.
Ediyoruz, ediyoruz. Evet evet.
Kesinlikle.
Bizimkilere söylüyoruz.
E, söylüyoruz gelsinler abi. Bolu İstanbul'a iki buçuk üç saat uzaklıkta.
Ya en büyük avantajlardan bir tanesi gerçekten İstanbul'a çok yakın.
Çok yakın.
Yani sen şimdi mesela evden Beylikdüzü'ne gitmek istesen ne kadar süre trafikle?
iki saat. Cuma trafiğinde üç saat.
İki saat. Arabayla bu arada. Yani toplu taşımayla çok çok daha uzun.
Aynen. Toplu taşımayla çok daha uzun, evet.
Biz e, İstanbul'dan saat onda çıktık. on iki buçukta Abant'taydık.
on iki buçukta buradaydık. Buradaydık.
İki buçuk saat ve iki kere durmamıza rağmen yani.
Aynen.
Yani
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kadınlar, kızlar çocuklarıyla kayıyorlar.
o biraz kayıyor aynen.
Çok havalı, çok hızlı.
Ama kızağı var onun. Kızak, kızak hızlı kayıyor.
Aynen. Ay, yönetmen çok konuşmasın.
Aa Pınar dikkat et.
Ay.
<laughs> O o şey e, turist o. Bence Türk değil.
Ay zaten Türkler öyle e, şeyler yapmaz.
Şeyler çok pardon.
Telefon çaldı.
Alo.
Ben devam edeyim arkadaşlar.
E, şu an çekim yapıyoruz.
E, e, mikrofondan sesim geliyor Burak.
<laughs> Serhan'ın mikrofonları vardı, onu taktı da.
Mikrofondan sesim geliyor.
Tamam. Hadi çekimdeyim canım, görüşürüz.
<laughs> Arkadaşımız aradı, ne yaptınız ne ettiniz diye sormak için.
Aynen, biz böyle hazır en ufak küçük şeyleri bile değerlendirip hemen çekime geçtiğimiz için haberleri olmuyor.
Aynen aynen. <laughs> Bolu'yla çok değil ya.
Ya Bolu merkeze çok uzak değil burası.
Burada her yer birbirine on on beş dakika arkadaşlar.
Aynen, Bolu merkezden yaklaşık burası bir otuz dakika falan.
Aynen aynen.
otuz dakikaya çok rahat, zaten trafik sorunu olmadığı için çok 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 daha rahat gelebilirsin.
Aynen. Yani kaç kilometreyse o kadar dakika. yirmi kilometreyse yirmi dakika gibi.
Gibi hesaplayın. Yani, e, yani yaklaşık bir yirmi sekiz kilometre falan diyebiliyorum ben.
Aynen otuz dakika.
otuz dakika aynen.
Yani gayet yakın. Ee, kesinlikle bu Bolu'ya uğradığınızda Abant Gölü'nü e, görmeden geçmeyin.
Yakın. Mutlaka gelin.
Ee, bizim tavsiyemiz budur. İlk defa Bolu'ya gelen bir insan olarak ben Bolu'yu çok sevdim. Kesinlikle sık sık da gelmek istiyorum.
Evet.
Ee, yönetmenimiz de sevmiştir diye düşünüyorum.
<laughs> Aynen.
Arkadan bize şey yapıyor, el ediyor. O da çok sevmiş.
Bu arada buradan da e, yemek yemeye gideceğiz. Yine yöresel yemekleri de var.
Aynen.
E, erişte, keşte, erişte, patates falan.
<laughs> Ya dün çok çekemedik arkadaşlar.
Dün biraz yolda yorgunuyduk.
Aynen, yol yorgunuyduk.
<laughs> Çekelim.
O yüzden bugün size e, çekeceğiz ne aldığımızı, ne yediğimizi.
Aynen. Yediklerimiz.
Abi magnet de almak isterim ama.
Merkeze zaten uğrayacağız.
Aynen.
Oradan bir magnette bakarız.
Bir magnet de almak isterim arkadaşlar.
Yine yemekte görüşürüz o zaman arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.